Sözel mantık sorularında açıklama satırını çok dikkatli şekilde okumamız gerekmektedir. Çünkü bu açıklama satırına göre tabloyu oluşturacağız. Açıklama satırını okuyalım. Bir hafta sonu Arda, Berk, Doğan adlı erkeklerle Esin, Funda, Gamze, Hayat adlı kızlar sinema, tiyatro ya da maça gitme seçeneklerinden birini tercih etmiştir. Bu kişilerin tercihleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Evet, açıklamayı dikkatli bir şekilde incelediğimiz zaman şunu görürüz. E, tablo oluşturacağımız zaman tablo satır ve sütunlardan oluşuyor ve biz bu açıklama satırını iki kategoride incelememiz lazım. Nasıl ayırabiliriz? Şöyle, sinema, tiyatro, maçı bir kategoride, e, Arda, Berk, Doğan, Esin, Funda, Gamze, Hayat adlı kişileri de bir kategoride toplayabiliriz. O zaman e, tablonun satır kısımlarına biz e, aktiviteler kısmını yazalım. Sütun kısmına da kişileri yazalım. Evet, satır kısmına aktivitelerden başlayalım. Sinema, tiyatro ve son olarak maç. Sütun kısmına erkeklerle başlayalım. Arda, Berk, Doğan, kızlarda Esin, Funda, Gamze ve son olarak Hayat. Evet, tablomuz artık hazır. Ee, dilerseniz bu üst kısımlara da açıklama olarak şunları yazabiliriz. Erkekler, şu kısımda kızlar, şurasına da aktivite yazalım. Evet arkadaşlar, artık tablomuz hazır. Artık bu verilen ipuçlarına göre tablo içerisini doldurabiliriz. Birinci ipucuyla başlayalım. Gamze sinemaya gitmiştir. Hemen e, sinema ve Gamze'nin evet kesiştiği noktayı artı bırakıyorum ve Gamze kesinlikle tiyatro ve maça gitmemiştir. Çünkü açıklama satırında e, sadece birini tercih etmişlerdir. Ve buradan yola çıkarak Gamze sadece sinemaya gitmiş. Dolayısıyla tiyatro ve maça gitmemiştir. Evet, ikinci e, ipucuna bakalım. Berk Esin ile aynı yere gitmiştir. Funda ise onlardan farklı bir yere gitmiştir. Tabloya baktığımızda Berk Esin ile aynı yere gitmiş olacak. Funda bunlardan farklı bir yere gitmiş olacak. E, ikinci ipucuyla tabloda herhangi bir işaretleme yapamayız. Üçüncü ipucuna geçiyoruz. Tiyatroya yalnızca iki kız gitmiştir. Dolayısıyla kesinlikle e, erkek olan kısımları eksiyle işaretliyoruz. Daha sonra iki tane kız gittiği için, Esin Berk ile gittiği için Esin de kesinlikle tiyatroya giden kişi değildir. Dolayısıyla iki tane kız alıyor. Bunlar Funda ve Hayat. İşaretleme yapıyoruz. Funda tiyatroya gitmiştir. Dolayısıyla sinema ve maça gitmemiştir. Hayat Tiyatroya gitmiştir. Sinemaya gitmemiştir. Maça gitmemiştir. Dördüncü e, ipucuna baktığımız zaman ikisi erkek, biri kız olmak üzere üç kişi maça gitmiştir. Zaten tabloya baktığımız zaman e, sadece Esin'in nereye gittiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla Esin ile e, iki tane erkek e, maça gitmiştir. Zaten ikinci ipucuna geri döndüğümüz zaman Berk Esin ile aynı yere gitmiştir. Dolayısıyla maça Esin gitmiştir. Artı diğerlerine eksi bırakıyorum. Berk artı bırakıyorum. Diğerine eksi bırakıyorum. Ama Arda ve Doğan için herhangi bir işaretleme yapamayız. Evet, tabloyu doldurduk. Artık sorulara geçebiliriz. Evet, birinci soruya bakalım. Ee, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Ee, bakalım. A şıkkı Funda maça gitmiştir. Funda hayır maça gitmemiş, tiyatroya gitmiştir. Arda maça gitmiştir. Arda maça gittiği belli değil. Burayı da geçiyoruz. Hayat sinemaya gitmiştir. Hayata bakıyoruz. Hayır, tiyatroya gitmiştir. Doğan ve Berk maça gitmiştir. Doğan, Berk maça gitmiş. Evet doğru ama Doğan maça da gitmiş olabilir, sinemaya da gitmiş olabilir. E seçeneğine bakıyoruz. Gamze ve Esin farklı yerlere gitmiştir. Bakalım. Ee, Gamze sinemaya gitmiştir. Esin maça gitmiştir. Evet, kesinlikle doğru. İkisi farklı yerlere gitmiştir. Doğru cevap E seçeneği. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Evet, A seçeneği Doğan maça gitmiştir. Bakıyoruz, Doğan maça gitmiştir. Evet, hücre boş. Dolayısıyla olasılıklı olduğu için bu şıkkı geçiyoruz. Arda sinemaya gitmiştir. Evet, Arda sinemaya da gitmiş olabilir, maça da gitmiş olabilir. Berk ve Esin sinemaya gitmiştir. Bakıyoruz, Berk maça gitmiştir. Esin o da maça gitmiştir. Ama burada Berk ve Esin sinemaya gitmişlerdir ifadesi kesinlikle yanlıştır. Doğru cevap C seçeneği. Üçüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin nereye ve kimlerle gittiği kesin olarak bilinmektedir. Tabloya tekrar dönüp baktığımız zaman nereye gittikleri belli olan sadece tiyatrodur. Ve tiyatroda sadece Funda ve Hayat gitmişlerdir. Dolayısıyla Funda ya da Hayat olan şıkkı doğru cevap olarak işaretleyeceğiz. Arda değil, Doğan değil, Esin değil. Evet, Funda kesin olarak nereye gittiği bellidir. Doğru cevap D seçeneği.